Çocuklarda dil gelişimi, konuşma ve dil bozukluklarının nedeni. iki üç yaş etkinlikler ve oyunlar, dört beş yaş etkinlikler ve oyunlar. Bu yazımda çocuklarımızdaki dil gelişimi, dil ve konuşma bozuklukları, iki üç yaş, dört beş yaş arasındaki çocuklarımızın oyun oynama ve etkinlik faaliyetleri hakkında kısa bilgiler ve neler yapılması gerektiğinden bahsedeceğim. Çocuklarımızla iletişim kurarken göz temasını kurma, sürdürme, konuşmayı başlatma ve sıra ile konuşmak etkili iletişimi güçlendirir. Çocuğumuzun konuşmasını eleştirilmemeli ve cümlesi bitene kadar dinlemeliyiz. Eğer çocuğumuzda dil ve konuşma bozuklukları varsa, çocuğumuzun sözü bittikten sonra aile bireyi olarak yanlış telaffuz ya da kelimeler varsa düzeltilerek tekrardan doğru bir şekilde söylenmelidir. Çocuğumuzun dil ve konuşmada yetersiz olmasının bir nedeni de küçük yaşta geçirdiği şiddetli ve uzun hastalıklar olabilir ve dil gelişimi bir iki yıl uzatır. Çocuklardaki dil gelişimi sosyal çevreyle etkileşim halinde daha da hızlanır. Örneğin çocukla konuşmak, oyun oynamak, kitap okumak dil gelişimini güçlendirir. Sosyoekonomik açıdan durumu iyi olan ailelerin çocukları daha erken ve düzgün olur. Dil ve konuşma bozukluklarının nedeni organik nedenler, ağızda yapı bozuklukları, kurt ağzı, merkezi sinir sistemi bozuklukları, duyu organları bozuklukları, duyma, işitme ve bunun gibi, bilişsel bozukluklar, zeka gerilikleri, motor bozuklukları, fonksiyonel nedenler, çocuğun yaşadığı çevre, ailede yöresel dilin konuşulması, ailede birden fazla dilin konuşulması, ciddi sosyal ve kültürel bozukluklar, aile içi problemler, ciddi duygusal sorunu olan çocuklar, dil ve konuşma bozuklukları türleri. Ses bozuklukları, eklemleme, söyleyiş bozuklukları, ritim bozuklukları, kekeleme, gecikmiş dil ve afazi, söz yitimi, dil gelişiminin desteklemek için